Sayın Sermiyan Midyat Bey, Sayın Sedat Peker'in taklidini yaptığım bir video çekmişsin. Gündem oldun. Sayın Sermiyan Midyat Bey, sizi bu videonuz hakkında hem alkışlayacağım hem de eleştireceğim. Alkışlıyorum. Taklit yeteneğiniz çok güzel. İşlediğiniz konular son derece önemli. Dikkat çekeceğimiz, üzerinde durulacak konular. Buradan bakarsak videoyu çekmekle iyi yapmışsınız ama videonuzu eleştireceğim. Videonuzu eleştireceğim konularda çok çok önemli. Neden önemli? Sayın Sedat Peker Bey'in videolarında işlediği konular da arka plana atılamayacak kadar önemli. Sayın Sermiyan Midyat Bey, keşke işlediğiniz konuları Sayın Sedat Peker Bey'in işlediği konular üzerinden işlemeseydiniz. Siz işlediğiniz önemli konularla Sayın Sedat Peker Bey'in işlediği önemli konuları halk deyimimizle sulandırmış oldunuz. Siz işlediğiniz önemli konularla Sayın Sedat Peker Bey'in işlediği önemli konuları halk deyimimizle sulandırmış oldunuz. Oysa sizin işlediğiniz konular da Sedat Peker Bey'in işlediği konular da sulandırılamayacak kadar önemli. Sayın Sedat Peker Bey'in işlediği konular o kadar önemli ki fark etmediniz sanırım. Bazı kişiler tarafından çekiştiriliyor, nemalanmaya çalışılıyor. Oysa bu konular saf, yalın haliyle kalmalı, irdelenmeli, doğrular açığa çıkmalı, hak yerini bulmalı. Gelecek nesillerimiz sizlerin işlediği konuları görmemeli, yaşamamalı. Aynı şekilde sizin işlediğiniz önemli konular da yaptığınız taklit yüzünden geri planda kalıyor, yaptığınız taklit ön plana çıkıyor.
Şimdi sizlere sayın ve bey hitaplarını kullandığımdan ötürü bana da tepki gösterenler olacaktır. Çünkü sizleri ikinizi de sevenler de vardır, sevmeyenler de illaki vardır. Ama ben hoşgörü insanıyım. Türkiye Cumhuriyeti adaleti bir kişiye sayın, bey, beyefendi hitaplarıyla hitap edilmesini yasaklamadığı sürece insanlara saygı hitaplarıyla hitap ederim. Benim kanaatimce sizin işlediğiniz deprem, doğa gibi öncelikli konular ta Kanuni devrinin sonlarında başlıyor. Sayın Sedat Peker Bey'in işlediği konular ise ta İttihat ve Terakki'den bu yana, İttihat ve Terakki'den bu yana Tanzimat, Meşrutiyet devirlerinden başlıyor. Bir türlü üstesinden gelemediğimiz konular bu konular. Sayın Sermiyan Midyat Bey, şimdi bana ben ne yapabilirim ki'yi sorarsanız bunu ben bilmem. Siz bilirsiniz. Ben iyi yaparsanız alkışlarım, kötü yaparsanız eleştiririm. Bu konuda da eleştiriyorum. Tüm izleyenlerime selamlar, sevgiler, saygılar.